Bu videoda dünyanın en gereksiz icatlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ne bu? Huni gibi bir şey var. İçecek koyuyor. Evet. Oralardan, borulardan geliyor, vanadan alıyorum. <laughs> Neden? Direkt bardağa dökseydin ya. <laughs> Bununla niye uğraştın? Ya bir de vana altta. Bak onu almak için daha yere çömeleceğim de orada açacağım musluğu alacağım. Ya bari daha ergonomik bir yere yapsaydın. <laughs> Daha güzel bir yere koysaydın. Bu nedir? Bunu görmüştük. Abi bu iyi mi kötü mü ya? Buna tam karar veremedim ben. Yani fikirde iyi gibi duruyor. Bak temizliyor gibi duruyor da temizler mi tam onu bilmiyorum ya. Aslında fikir fena değil. Sen ne yapıyorsun abi? Saçını ortadan ikiye ayırmanın tarağı mı bu? <laughs> Çok kötüymüş. <laughs> Hiç güzel olmadı. Sen ne olur saçlarını ortadan ikiye ayırma abi ya. <laughs> Ayrıca dökme demirden tarak mı olur böyle ayırıcı? <laughs> Hiç güzel değil. Bu ne? Eline bir şeyler yapmış. Ha, parmaklarımı kirletmeden onu mu tutuyorum? Abi böyle yamuk tutuyor şu an ya. Yani iyi gibi de biraz fazla uğraşılmış. Onun yerine mesela parmağımla alsam, yesem ve vakit de bana kalsa. Yani şu icadı yapacağım vakit bana kalsa nasıl olur? Bilgisayar kasasında kol mu? <laughs> Kapı koluyla açılıyor. <laughs> Neden? Abi niye bununla uğraştın? Şuna bak, kapı kolunu böyle aşağı indiriyorsunuz. Bilgisayar açılıyor ya. <laughs> Gerçekten çok garip. Siz neye bakıyorsunuz? Bir şeye. Ha ne? Buna mı bakıyorsunuz? Bu ne ya? Böyle hoparlör gibi bir şey ve galiba müzikle hareket ediyor. Bu güzelmiş ya bu. Bu var ya, insanı kitler, böyle yarım saat bunu izlersin. Ben bunu beğendim bu arada ama yani çok fazla kitler. Mesela bizim evde bu olsa ben oturup bunu böyle izlerim. Yani şeyi izlerim. Acaba aynı algoritmayla mı aynı hareketleri yapıyor yoksa gelişine mi yapıyor falan. Böyle saçma sapan şeyleri merak ederim. PlayStation kol tutucu. Bizde de var. Evet. Aynen. <laughs> Alıp öyle koyuyorum ben de oraya. Bunun için neden masanın altına kol tutucu yapayım abi? Kol varsa koy kenara işte, bitti. Kola. Tamam. Böyle mi açacaksın? Hayır, niye böyle açtın? Ben neden kutu kolayı böyle açayım ya? <laughs> Bardak gibi. Bununla uğraşmak yerine mesela bardağı alsak, kolayı da alsak, bardağı döksek. Sonra da pipetimizi koyup içsek nasıl olur? Şunu hiç gördünüz mü? Gereksiz kutu. Ben bir ara bir markette karşılaştım bununla, var ya, sinirlerim bozuldu ya. <laughs> Kırıp atacaktım. Bir tane tuş yapmışlar. Sen o tuşu ittiriyorsun. İçeriden bir şey çıkıp kapatıyor. Ve aşırı sinir bozucu bak. Hatırladım, yine sinirlerim bozuldu. İnsan şey oluyor. Sen kimsin de onu açıp kapatıyorsun diye. <laughs> Onunla insan dalaşıyor. Dondurma. Kaşığı fırlattık. Böyle bir kaşık yaptık.
He. Dondurmanın üstüne eritip <laughs> sonra kaşıkla yiyebiliriz. <laughs> Mantıklıymış, evet. Yani aslında dondurma çok fazla donmuş olunca ben de sevmiyorum. Hafif böyle erimiş dondurmayı severim. Ama bununla uğraşmak yerine güneşin alnına bırakabilirim mesela. Ya da oda sıcaklığında 10 dakika dursa yeter. Ne bu? Böyle ters U şeklinde. Ne ki ya bu? Bu ne işe yarıyor ya? Hayda. Ben neye yaradığını anlamadım bunun. Sizce bu ne işe yarıyor? Neden böyle bir şey var yani? Onu bir anlamadım ki. Pick-up gibi ama sanki çok pick-up değil gibi ya bu araba. Bir şey diyeceğim. Bu araba normalde pick-up değil ya. Kendileri yapmış. Ama tebrik etmek lazım. Adamlar pick-up olmayan arabayı pick-up yapmış. Ben bununla dalga geçemem. Ben bunu alkışlarım abi. Tuvalet, klozet mi bu? Aynen, oralara delik açtık. Evet. <laughs> İki tane parçalayıcı gibi bir şey var. Ha, öyle yaptım tuvaletimi. Yani böyle döndü bu. <laughs> Çok saçma. Acaba neye yarayacak ya bu? Hani onu parçalamak için desen işe yaramıyor ki. Artık tava kirletmeye son. Tavaları yıkamak zorunda kalmayacaksınız. Alüminyum folyoyla yarım saat uğraşıp kendinize bir tava yapabilirsiniz. Ya da yani abi tavaya yumurtayı kır. 5 dakikada da tavayı yıka. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim. Bu mantıklı olabilir mi diye bir düşünüyorum. Bunu icat etmiş olman acayip über bir şey. Bak mouse var. Küçücük ekran var. Bayağı sistem falan var. Yani ama her oynattığımda ekran da oynayacak ya hani böyle. O biraz sıkıntı. Aslında fikir iyi de yani mouse'la beraber ekran da oynayacağı için ne bileyim. Aslında iyi fikir ha. Tenis toplarıyla, bir sürü tenis topuyla ne oluyor? Yuvarlak. Ha, böyle orta sehpa mı? Yani tenisi çok seviyorsanız yapın. En kullanışsız icat. Telefon şarj aleti gibi bir şey mi? Ha, ben bunu biliyorum aslında, bu onun için değil abi. Bu çok iyi bir şey. Şarjınızı öyle normal evde oturduğunuzda şarj edin diye değil. Kamptasın, dağdasın, başına bir şey geldi falan. Orada telefonun şarjı bitti. Orada onu çevirip şarj ettiriyorsun. Aslında çok mantıklı bir şey bu. Ama tabii evde otururken telefonumu şarj edeyim desen 40 yıl sürer onu çevir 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 çevir. Perdeyi mi kesti o? Ha tamam. Aynen perdeyi kesmiş. Niye öyle üçgen kestik oraya? Ha, oraya güneş düştü. Ya. <laughs> Orada pizza dilimimi ısıtıyorum, evet. <laughs> Çok mantıklıymış. Ya o kadar mantıklı ki gülmekten duramıyorum yani. Gülesim geliyor benim, çok mantıklı. Bu ne ya? Bir şey şişiyor şu an galiba. Da ne olduğunu anlamadım. Ne bu? Aramızda bunun ne olduğunu anlayabilen çıkar mı ya? Şunlar acaba mızıka gibi bir şey mi? Oralardan üfleyip nota mı veriyor? Ne yapıyor? Abla sendeyiz. Hamak değil mi ya o?
Hamağı kendine sarıyorsun. <laughs> Sonra yani suları alıyorsun. Deterjan mıydı o da, neydi? Neyin icadı ya bu? Ben anlamadım ki. Tamam. Ha, koşu bandı. <laughs> Ya abla onun yerine mesela çıksan da koşsan nasıl olur ya? <laughs> Abla çıldırdı şu an. Çık koş dışarı, çık koş. Dışarı çıkıp koşmak bedava zaten. Sırada ne var? Böyle bir şey. Ne ki bu? Ben bunun ne olduğunu anlamadım şu an. Ha, hep gülmenize neden oluyor. Ha, gülmek istemiyorsan da aşağı çekiyorsun, böyle oluyor. <laughs> İyiymiş ya. Hep gülmemiz lazım abi. Sevmediğimiz birini görünce de öyle yapıyorsun. Arabanın farı kırılmış ve gitmiş oraya bir tane el feneri bantlamış. <laughs> Olur mu ya hiç ha? <laughs> Çalışır mı sence yani? Kesinlikle çalışmaz. Sen zaten gaza bastığın an o uçtu gitti bir kere. Hatta o kadar sert uçabilir ki rüzgarla gelip camı da kırabilir. Lütfen arabanı tamire götür. Bu ne ya? Tırnak var, USB var. Bu ne abi? Bir şey diyeceğim, USB tırnak içinde bir şey var mı hakikaten? Yani hafızası var mı ki onun? <laughs> Galiba var. <laughs> Aslında iyiymiş ya, belki gelecekte böyle şeyler olabilir yani. Ne bileyim, vücudumuza yapılmış bir USB falan. Böyle işte bankaya gideriz, belki orada bizi tanıması için parmağımızı sokarız. Olabilir, geleceğe dair yapılmış bir şey bu. Karşınızda kusturmatik. <laughs> Ben bunun adını kusturmatik koydum abi ya. <laughs> Kesinlikle kusmasını istediğiniz kişiyi bunu oturtuyorsunuz. Ondan sonra kusuyor. Döne döne. Hatta siz arabayı sürdüğünüz için size de kusmuk geliyor olabilir. Kusturmatik. Arabanın yolcu koltuğuna alışveriş arabası mı? <laughs> Ya neden ya, neden? Sadece alışveriş yapılıyorsa sen onu da koymana gerek yoktu ki. Öyle koy yere gitsin işte. Çok saçma bir fotoğraf bu ya. Niye böyle bir şey yaptınız bu arabaya? Bir şey diyeceğim ya. Bu altın klozeti kim icat etti? Gerçekten <laughs> sormak istiyorum ya. Altın klozet diye bir şey var dünyada. Dubai'de Mubai'de altın klozet kullanıyorlar. Neden ya? Neden? Bunu niye düşündünüz? Buna niye kafa yordunuz? Neden böyle bir şey çıkardınız? Ve insanlar da neden bunu alıyor? O da belli değil. Altın klozet. Ya bir altın anca bu kadar kötü değerlendirilebilirdi ya. Altın değerli bir şey değil mi abi ya? Pahalı bir şey altın ya. Bu kadar değersiz bir şey olamaz yani. Şimdi benim bu fotoğraftan anladığım kadarıyla bu bir şaka oyuncağı gibi bir şey olması lazım. Bunu böyle giyiyorsunuz, yani işte bağlıyorsunuz belinize. Ondan sonra buraya da içeceği dolduruyorsunuz. Fermuarı açıp <laughs> bardağı tuttuğunuzda oradan içecek akıyor. Ve insanlar da zannediyor ki ooo bu adam içecek yapıyor tuvaletini gibi bir şey mi? Ha, böyle bir şey mi düşündünüz? Ha, komik mi? <laughs> Çok kötü ya gerçekten yani bunu kim düşündü? Kaç sattı acaba, onu merak ettim şu an. O ne abi, sen niye o kadar yukarıdasın ya? Böyle yüksek bir motosiklet mi yaptınız? Gidecek mi?
Bence gitmeyecek. Abi kesinlikle gitmeyecek ya. <laughs> O iki kişi de bekliyor ki hani <laughs> giderse tutarız diye mi? Gidip gitmediğini göstermedi de sizce gider mi? Dünyanın en saçma olayı. 10 dolara evinize geliyorum ve bütün kumandaları birleştiriyorum diye bir ilan var. Hani sen de zannediyorsun ki işte bir kumanda yapacak, televizyonu da açacak, işte PlayStation'ı da açacak, diğer odadaki televizyonu da açacak falan. Öyle değil abi. Adam geliyor. <laughs> Hepsini şurada sıcak silikonla birleştiriyor. Al sana oldu. Bu nasıl bir dolandırıcılık ya abi? Bantlasaydın yani bu kadar da uğraşmana gerek yoktu. Bantlasaydın ya. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en saçma icatlarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmazsan üzülürüm. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.